Esselamu Aleyküm değerli gönül dostlarım. Ya eyyühellezine amenu ictenibu kethiran minaz-zan inne ba'daz-zanni ithmün. Ve la tecessesu ve la yagteb ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh. Vettekullah innallâhe tevvâbur rahim. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tevbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Hucurat Suresi on ikinci ayet. Hayatımızda dilimizin bizi sürüklediği uçurumlar, çoğu zaman malımızın ve mülkümüzün neden olduğu uçurumlardan daha derindir. İnsan bir başkasının namusuna, onuruna laf ederken, aslında kendi geleceğine doğru koştuğunu unutur. Bir Müslüman, bir Müslümanın arkasından konuşurken, Kur'an'ın bu ağır uyarısını hatırlar mı? İşte bu akşamki hikayemiz tam da bu büyük günahın, gıybetin ağır bedelini anlatıyor. Gülten teyzenin evi mahallenin en lüks eviydi. Köşe başındaki üç katlı, beyaz badanalı bu villa, pahalı mobilyalar ve gösterişli aksesuarlarla doluydu. Gülten'in kibirli bakışları bu zenginliğin yansıması gibiydi. Oğlu Ali ve gelini Sabriye ile birlikte yaşıyordu. Sabriye, kocasının işleri nedeniyle evden çıkamaz, tüm gün kaynanası Gülten'in istekleriyle boğuşurdu. Sabriye, evliliğinin ilk gününden itibaren Gülten'in lüks ve dedikodu dolu dünyasına ayak uyduramamıştı. O, sade giyinmeyi, israftan kaçınmayı ve vaktini ibadetle geçirmeyi severdi. O gün Gülten Hanım ve iki komşusu koltuklarına kurulmuş altın işlemeli fincanlardan kahvelerini yudumluyorlardı. Konu her zaman olduğu gibi mahalledeki kusurlu birileriydi. Gülten, "Ayol, şu bizim Sabriye'nin sadeliği de beni boğuyor. Sanki ben fakirim de o gelip beni dinden imandan kurtaracak. Niye düğünde takılan takıları takmaz, neden bir markalı çanta almaz anlamıyorum ki," dedi. Komşu Necla teyze, "Ay haklısın Gültenciğim. Oysa ne kadar zengin bir ailesi var Ali'nin. Sanki bilerek yapıyor. Hani benim içim temiz, sizin dışınız demek istiyor gibi," dedi.
Gülten, "Elbette öyle," dedi. O öyle saf, öyle dindar görünmekle kalbimizi kandıracağını mı sanıyor? Bana geçenlerde bir laf geldi kulağıma. Gülten'in sesi alçaldı, eğildi, komşularının kulağına eğilip bir şeyler fısıldadı. Fısıltı bir yalanın başlangıcı, bir yuvanın temeline atılan bombaydı. Fısıltı biter, bitmez komşuların gözleri şokla açıldı. Komşu Seher teyze, "Ay Gülten, ne diyorsun sen? Sabriye mi? Ali'nin karısı mı? Olmaz öyle şey," dedi hayretle. Gülten teyze hararetli bir şekilde, "Olur olur, ben ne söylüyorsam odur. Gözüm tutmamıştı zaten o kızı. Fazla suskun, fazla kendi halinde. Bence o sessizliğin altında başka işler var. Benim Ali'mi hak etmiyor o. Benim oğlum aslan gibi, mühendis," dedi. Sabriye o an mutfaktan kahve ikramlıklarını getiriyordu. Kapının eşiğinde Gülten'in alaycı, kibirli sesini duydu. İçerideki havanın birden değiştiğini fark etti. O an, o yuvada huzurun çoktan kaçtığını hissetti. Gülten'in gözleri bir yılanın zehirli bakışları gibiydi. Sabriye'nin eli titredi. Tepsideki fincanlardan biri neredeyse yere düşüyordu. Ama henüz bilmediği şey vardı. O an başlayan fısıltı sadece onun onurunu değil, tüm ailenin geleceğini karartacaktı. Akşam Sabriye ve Ali odalarında oturuyorlardı. Sabriye gün boyu Gülten'e ve komşulara hizmet etmekten yorgun düşmüştü. Sabriye, "Ali, annenler bugün ne konuşuyorlardı sence? Gözleri sürekli üzerimdeydi, çok huzursuz oldum," dedi. Ali umursamaz bir tavırla, "Yok canım, ne olacak," dedi. "Annem komşularla ev, araba konuşuyordur. Sen takma kafana. Annemin dili biraz uzun biliyorsun." Sabriye, "Dilinin uzun olduğunu biliyorum ama sanki benim hakkımda konuşuyorlardı. Ali, eğer annen benim hakkımda yalan yere dedikodu yapıyorsa buna izin verme ne olursun," dedi. Gözleri dolmuştu. Ali gazeteyi indirdi, eşine baktı. Aslında annesinin, Sabriye'nin fazla dindar olduğu konusunda sürekli dedikodu yaptığını biliyordu. Ama namusuna dokunacak bir şey söylediğini asla düşünemezdi. Ali, "Saçmalama Sabriye," diye bağırdı. "Annem öyle bir şey yapmaz. Yapsa da sen benim eşimsin. Ben sana inanırım. Sen namazını kılan iffetli bir kadınsın. Annemin sözlerine takılma," dedi. Ali'nin bu zayıf cevabı Sabriye'yi yaraladı. O, kocasından bu gıybet fırtınasına karşı bir kale olmasını beklemişti. Oysa Ali, annesinin öfkesinden korktuğu için sessiz kalmayı seçmişti.
O sırada alt katta Nurten teyze Gülten Hanım'a misafirliğe gelmişti. Nurten teyze mahallenin en bilge kadınıydı. Nurten teyze, "Gülten kızım, senin bu dilin çok keskin. Duyuyorum sürekli gelinin hakkında konuşuyormuşsun. Bak ben sana Allah'ın kelamını hatırlatayım" der demez Gülten kaşlarını çattı. "Nurten abla, sen de mi? Ben sadece gördüğümü duyduğumu söylüyorum. Bu da mı günah?" dedi. Nurten teyze Gülten'in koluna dokundu. "Evet kızım, günahın en büyüğü. Hucurat suresindeki ayeti hatırla. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Sizden biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bak kızım, gıybet etmek ölmüş kardeşinin etini yemek gibidir. Sen farkında olmadan Sabriye'nin etini yiyorsun" dedi. Gülten'in yüzü bembeyaz oldu. Nurten teyzenin sözleri fincanın içindeki acı kahve gibi boğazını yaktı. "Aman abla, ne kadar büyüttün, dedikodu işte" dedi umursamaz görünmeye çalışarak. Nurten teyze, "Küçük görme. Bütün büyük belalar bu küçük dilden çıkar. Sen bu gıybeti sürdürürsen, bu yediğin etler sana, oğluna ve torununa ağır bir bedel ödetir. Kul hakkı affedilmez Gülten" dedi. Gülten, Nurten teyzeyi susturdu ama içindeki o fısıltı artık kendi ailesinin kapısını çalmak üzereydi. Nurten teyzenin sözlerinden çok etkilenmişti ama kibrini yenemedi. Ertesi gün komşularıyla telefonda konuşuyordu. "O yaşlı teyzeyi dinlemeyin siz. Benim canımı sıktı diye söylendi. Sabriye'ye gelince, benim kulağıma gelenler çok çirkin. Ben size söyleyeyim, yakında Ali'yi boşar, ona daha layık bir kız bulurum." Gülten'in bu yalan dolu sözleri şehirde yayılan bir virüs gibi hızla yayıldı. Öyle ki Ali'nin iş çevresine bile ulaştı. Ali bir holdingde önemli bir pozisyondaydı. Bir öğle yemeğinde Ali'nin patronu ve iş arkadaşları yan masada oturuyorlardı. İş arkadaşı Fırat, "Ya Ali Bey'in karısı hakkında çıkan dedikoduları duydunuz mu? Diyorlar ki," Patron Cemil Bey, "Duydum duydum, çok şaşırtıcı. Dindar hanımefendi biri gibi görünüyordu. Demek dışı seni yakar, içi beni yakar dediğini duyduğunda Ali kulaklarına inanamadı.
Koşarak o masaya gitti. Ali, "Ne konuşuyorsunuz siz? Benim karım hakkında nasıl böyle konuşursunuz?" dedi hiddetle. Fırat, "Kardeşim sakin ol" dedi. "Biz sadece duyduklarımızı konuşuyoruz. Sizin orada oturan başka çalışan arkadaşlar var bu şirkette. Onlardan duymuştum. Annenin mahalleye yaydığını söylediler. Biz ne yapalım?" Ali yıkılmıştı. Annesi kendi yuvasına, kendi onuruna bu iftirayı atmıştı. Öfkeyle eve gitti. "Anne, sen ne yaptın? Benim hakkımda bile konuşmaya başladılar. Senin o gıybetin, dedikodun benim iş hayatımı bile etkilemeye başladı" dedi. "Ne alakası var oğlum? Ben sadece Sabriye'nin fazla dindar görünmesinden şüpheleniyorum dedim. Başka bir şey demedim" dedi Gülten teyze üzgün bir şekilde. Ali, "Başka bir şey demedin mi?" dedi. "Benim karımın namusu hakkında laf çıkardın. Sen bize iftira attın anne." Tam o anda kapı çalındı. Gelen Ali'nin küçük oğlu Fatih'ti. Kapı açıldı. Ali ve Gülten kavga ederken içeriye Sabriye ve küçük Fatih girdi. Fatih'in yüzü ağlamaktan kıpkırmızıydı. Sabriye, "Ne oluyor Ali? Sesiniz dışarı kadar geliyor" dedi. Ali, "Bir şey yok canım. Size ne oldu asıl? Niye ağlıyor Fatih'im?" dedi. Sabriye, "Okulda çocuklar Fatih'e, senin annen kötü biriymiş, babanı aldatmış demişler. Oğlum o yüzden ağlıyor" dedi. Gülten teyzenin göğsü sıkışmıştı. Yüzü mosmor oldu. Yaktığı ateş şimdi torununu yakıyordu. Fatih babaannesine baktı ağlayarak, "Babaanne, benim annem kötü biri mi? Annem babamı aldattı mı?" diye sordu. Gülten teyze gözyaşları yanaklarından süzülerek yere çöktü. O anda Hucurat suresindeki o ayet zihninde çınladı. Ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? O, kendi gelininin etini yemişti, şimdi ise kendi torunu zehirleniyordu. Gülten, "Hayır oğlum, hayır" dedi. Hıçkırarak ağlıyordu. Annen, annen çok temiz, çok iffetli bir kadın. O, dünyanın en iyi kadını. Gördün mü anne? Gördün mü yaptığın gıybetin bedelini? Senin dilinden çıkan yılan şimdi bizim çocuğumuzu ısırdı, dedi Ali sinirine hakim olmaya çalışarak. Sabriye tuvalete koştu. Kapıyı kapattı, yere çöktü, hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı.
Değerli dostlar, gıybet ve iftira konusundaki bu ibretlik hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Gülten o gün odasına kapandı. Nurten teyzenin sözleri, Ali'nin öfkesi ve Fatih'in masum gözyaşları hepsi beyninde dönüyordu. Kendi kendine, ben ne yaptım dedi. Ben neden o kadının, o temiz gelinin hakkına girdim? Sırf benim istediğim gibi yaşamıyor diye onu iftirayla mı cezalandırmak istedim? Ben cehennemi kendi evime getirdim. Sabriye ağlamaktan yorgun düşmüş bir şekilde odasından çıktı. Ali de annesiyle konuşmaktan yorulmuştu. İkisi de sessizdi. Sabriye seccadesini serdi, iki rekat namaz kıldı. Sonra secdeye kapandı. Ya Rabbi, sen benim halimi bilirsin. Bana yapılan haksızlığı sana havale ettim. Ben sana sığınıyorum. Benim sabrımı, benim iffetimi biliyorsun. Bu sıkıntıdan bizi kurtar. O gıybet edenlere de hidayet ver. Onları affet, bizi de affet ya Rabbi. Amin. Gözyaşları seccadesine damlıyordu. Bu sırada Ali'nin telefonu çaldı. Arayan patronuydu. Ali telefonu açtı. Patronunun sesi gergin ve kararlıydı. Ali, Ercanlar Holding'in patronu aradı beni. Adam aile ilişkilerine çok önem veriyor biliyorsun. Senin hakkındaki durumları duymuş nasıl olduysa. Bizimle çalışmak istemediklerimi söyledi. Böyle bir durumda şirketin zarara uğramaması adına seni bir süreliğine izne çıkarmam gerekiyor. Hatta, hatta işine son vermek zorunda kalabiliriz, dedi. Ali'nin eli titriyordu. Annesinin gıybeti şimdi oğlunun ekmeğini elinden almıştı. Bu Gülten için en büyük darbeydi. Zenginliğe, itibara tapan Gülten'in oğlu o gıybet yüzünden işsiz kalıyordu. Ali, Sabriye, işten kovuluyorum. Annemin dedikodusu yüzünden işten kovuluyorum, dedi. Sabriye seccadeden başını kaldırdı. Ali'nin yüzüne baktı. Şaşırmamıştı. Çünkü biliyordu. Kul hakkı er ya da geç sahibini bulurdu. Ama asıl şok edici olan şey, Gülten'in bu durumla yüzleştikten sonra vereceği karardı. Evde derin bir sessizlik hakimdi.
Ali, babasının yadigarı olan koltuğa çökmüş, elinde tuttuğu boş bir zarfı inceliyordu. İşten çıkarılışının
Resmi tebligatıydı bu. Ne zenginlikleri ne de itibar avcılığı yapan annesinin çevresi ona yardımcı olabilmişti.
Sabriye, Fatih'i uyutmuştu. Kocasının yanına geldi, elini omzuna koydu. Sabriye, "Üzülme hayatım, rızık Allah'tandır. Biz dürüst oldukça Allah bize başka kapılar açar inşallah" dedi. Ali, "Nasıl üzülmem Sabriye" dedi başı ellerinin arasında. "Annemin dili benim on yıllık emeğimi bir günde sildi. Ben karımı koruyamadım, şimdi de evimi geçindiremeyeceğim. Ben çok zayıfım Sabriye." Sabriye, kocasının bu haline içerlemişti. Zayıflık değil Ali. Bu, annenin yaptığı hatanın bedeli. O, hakkımızda gıybet ederek ölü kardeşinin etini yedi. Şimdi o et boğazına dizildi. Biz buna karışamayız. Sadece tövbe edip Allah'a sığınabiliriz dedi. Bu konuşmanın hemen ardından kapı çaldı. Sabriye kapıyı açtığında karşısında elinde tesbihiyle Nurten teyze duruyordu. Nurten teyze, "Evladım, Allah size sabır versin. Gıybetin gölgesi evinize düşmüş. Gülten nerede?" diye sordu. Sabriye, "İçeride teyzeciğim, çok kötü durumda" dedi. Nurten teyze Gülten'in odasına girdi. Gülten yatağında perişan bir halde, gözleri şişmiş bir şekilde yatıyordu. Gülten, "Nurten abla, benim başıma gelenler, Ali işten kovuldu, torunum okulda zorbalığa uğramış. Ben ne yaptım? O ayet, o ayet beni buldu" diye sayıkladı hıçkırıkla ağlarken. Nurten teyze yavaşça yatağın yanına oturdu ve "Gülten kızım" dedi. "Allah adildir. Sen iffetli bir kadının onurunu, namusunu diline doladın. Zannettin ki görmedim, duydum demek seni kurtarır. Oysa iftira kul hakkının en büyüğüdür." İşte tam bu noktada Gülten'in vicdanı ona son bir şans tanıyacaktı. Ama bu şans çok ağır bir bedel ödemeyi gerektiriyordu. Gülten, Nurten teyzenin odadan ayrılmasından sonra tövbe etmeye karar verdi.
Ancak biliyordu ki kul hakkının affı sadece tövbeyle olmazdı. O kişinin hakkının ödenmesi ve helallik alınması gerekiyordu. Yavaşça ayağa kalktı. Aynaya baktı. Gözlerindeki kibir yerini derin bir pişmanlığa bırakmıştı. Gülten kendi kendine, "Benim ilk gitmem gereken yer Ali'nin patronunun ofisi. Sonra da Sabriye'nin ayakları," diye fısıldadı. Ertesi gün Gülten Hanım, mahallede yıllardır süslü kıyafetlerle gezmeye alışık olduğu halde sade ve siyah bir başörtüsü takarak evden çıktı. İlk durağı Ali'nin eski patronu Cemil Bey'in ofisiydi. Gülten, Lüks Holding binasına girdi. Cemil Bey'in odasına kadar çıktı. Cemil Bey şaşırmıştı. "Gülten Hanım, ne işiniz var burada? Oğlunuzun işten çıkarılma meselesini konuşacaksak." Gülten, "Hayır Cemil Bey. Ben oğlumun işini konuşmaya gelmedim. Ben kul hakkını konuşmaya geldim." Gülten, Cemil Bey'in önünde gözyaşları içinde olan biteni anlattı. Dedikoduyu kendisinin başlattığını, yalanın kendisinden çıktığını, gelini Sabriye'nin iffetli ve dürüst bir kadın olduğunu itiraf etti. "Lütfen Cemil Bey, ben yalan söyledim. Olanlar tamamen benim günahım. Oğlum Ali'nin tek suçu benim annesi olmam. Lütfen ona işini geri verin," dedi. Cemil Bey oturduğu yerde donup kalmıştı. Gülten Hanım'ın bu itirafı, kibir dolu bir kadından beklenmeyecek kadar alçak gönüllü ve çarpıcıydı. Cemil Bey, bu kadın ne kadar kibirliydi. Onu bu hale getiren şey gerçekten de ilahi bir ceza mı diye düşündü. Gülten'in bu samimi itirafı, Cemil Bey'in hayatındaki bambaşka bir sırrı ortaya çıkaracaktı. Cemil Bey Gülten'e döndü. Yüzü mahcup ve üzgündü. Cemil Bey, "Gülten Hanım, siz bana sadece oğlunuzun işini değil, benim hayatımın en büyük dersini verdiniz. Biliyor musunuz, ben de, ben de Ali'yi işten çıkarırken, onun karısı hakkında çıkan dedikodulara dayanarak bir başkasının hakkını yedim.
Gülten şaşkın bir şekilde, "Ne demek istiyorsunuz?" diye sordu. Cemil Bey, benim de eşim hakkında mahallemizde dedikodular çıkmıştı. Ben o zaman o dedikoduları çıkaranları bulup yüzleşmek yerine, benim eşim hakkında kimse konuşamaz diyerek o dedikoduyu çıkaranların eşlerini işten çıkarmıştım. Yani ben de başkalarının günahını başkasına ödettim. Tıpkı şimdi size yaptığım gibi. Gülten, demek bu Allah'ın bize verdiği ortak bir ders dedi. Cemil Bey, evet öyle. Ali'ye işini geri veriyorum. Ama siz de bana hakkınızı helal edin. Sizin vicdanınızın sesini dinleyerek bana ders verdiğiniz için size minnettarım. Gülten ofisten ayrılırken omuzlarındaki tonlarca yükün hafiflediğini hissetmişti. Kul hakkının ilk kısmını ödemişti. İtibarını geri vermişti. Ancak asıl büyük hak Sabriye'deydi. Gülten eve geldi. Sabriye mutfakta akşam yemeğini hazırlıyordu. Gülten gelininin arkasından yaklaştı. Gülten titrek bir sesle, "Sabriyem, kızım" dedi. Sabriye dönüp baktı. Kaynanasının gözyaşları dinmiyordu. Gülten diz çökerek, "Ben senin hakkında yalan söyledim. Senin namusuna, onuruna laf ettim. Bu dünyada da ahirette de sen bana hakkını helal etmedikçe huzur bulamam. Lütfen bana hakkını helal et. Yalvarırım sana, beni affet" dedi. Sabriye'nin bu samimi pişmanlık karşısında vereceği cevap, Gülten'in hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Sabriye, kaynanasının diz çöküşü karşısında şaşkına döndü. Elindeki bıçağı tezgahın üzerine bıraktı. O da diz çöktü ve kaynanasına sarıldı. Sabriye ağlayarak, "Anne, anneciğim, lütfen kalkın. Ben size nasıl darılırım? Nasıl hakkımı helal etmem?" dedi. Gülten, "Hayır kızım, kolay değil. Sen benim yüzümden ne acılar çektin. Torunum bile utanç yaşadı. Bana bu hakkı helal etme gücünü nasıl bulursun? Anne, ben size çoktan helal ettim" dedi Sabriye. Çünkü ben hakkımı sizi yaratana havale ettim. O sizin vicdanınızı uyandırdı. Bu pişmanlığınız bana yetiyor. Size hakkım helal olsun. Allah da sizi affetsin.
Gülten gelinine daha sıkı sarıldı. O an anladı ki Sabriye'nin sade görünüşünün altındaki manevi güç, kendisinin tüm lüksünden daha büyüktü. Gıybetin zehri Sabriye'nin sabrıyla temizlenmişti. Birkaç gün sonra Ali, Cemil Bey'den gelen telefonda işine geri döndü. Ama bu sefer Ali bambaşka biriydi. Annesini ve eşini korumayı öğrenmiş, gıybetin bedelini bizzat görmüştü. Gülten Hanımsa hayatını tamamen değiştirdi. Mahallede dedikodu yaptığı komşularının kapısını tek tek çaldı, onlardan özür diledi ve Sabriye hakkında söylediklerinin yalan olduğunu itiraf etti. Artık komşularıyla lüks evini değil, Kur'an derslerini konuşuyordu. Ey iman edenler! Birbirinizin gıybetini yapmayın. Sizden biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah, tövbeleri çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Hucurat Suresi on ikinci Ayet. Değerli gönül dostlarım, bu ibretlik hikayede dilin ne kadar büyük bir felaket aracı olabileceğini Gülten Hanım'ın acı tecrübesiyle gördük. O, bir Müslümanın iffetine dil uzatarak kendi evine felaket çağırdı. Ama Sabriye'nin sabrı ve manevi gücü bu ateşi söndürdü. Unutmayalım ki gıybet sadece konuşulan kişiye değil, konuşanın kendisine en büyük zararı verir. Sizlere soruyorum. Bir gıybet ortamına girdiğinizde ortamı terk edebilecek cesareti kendinizde buluyor musunuz? Sabriye'nin yerinde olsanız size iftira atan kaynananıza hakkınızı helal eder miydiniz? Bu hikaye sizi düşündürdüyse yorumlara "Dilime sahibim ya Rabbi" yazın. Gıybet edenlere sesleniyorum. Tövbe edin ve helallik alın. Başkasının etini yemekten, o günahın ağırlığı altında kalmaktan sakının. Hakkına girdiğiniz kişinin yanına gidin ve özür dileyin. Rabbim bizleri dilimizden gelen kötülüklerden korusun. Bizleri gıybetten uzak, iffetli ve sabırlı kullarından eylesin. Ali gibi zayıf düşenlere güç, Sabriye gibi mazlumlara sabır ve Gülten gibi pişman olanlara tövbe nasip eylesin. Amin. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere Allah'a emanet olun.